Anlık kalp krizi.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Ya şimdi burada abi burası yol değil yani burası şu an. Bak yol değil. Hiçbir araç yok. Sadece sen varsın. Yani hızın, hızın da yüksek. Benim gördüğüm kadarıyla. Bak olaya sağlıksal açıdan da bakarsak zaten yan tarafta bak çalışma var. Bura toprak, kum, bilmem ne. Yani burası gidilecek yol değil ya gerçekten. Yani bir de korna çalıyorsun. Haklıymışsın gibi. Haksızsın abi zaten.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız
Neyse.
Ee, delikanlının bir gelişi.
Abi korna çalman bir şey değiştirmiyor.
Vurdu herhalde. Aynen.
Dur. Ne yaptığına bak. Bak vurdum vurdum.
Niye vurdun oğlum?
Sen ne büyüksün diyorsun lan? İn aşağı.
Abla harbi çıktı.
Sen mi kaydırdın?
Ve sen kaydırdın diyor.
Yürü
Hem suçlu hem güçlü.
git lan içine. Allah Allah ya. Hayır ne kaydıracağım ya?
Kanka sen de gitsene, boş ver.
Burada ama.
Tamam kanka, hiçbir şey yok, boş ver, devam et kanka. Kamera çekiyor mu? Bay bay.
<laughs> Devam et kanka, bay bay. Kim hatalı? İkisi de hatalı. Göstereceğim şimdi.
Çıkıyorsun hem beni şaşırtıyorsun.
Kralım ayna kontrolü yap.
Ama ama ayna ben sinyalimi veririm. Ayna kontrolü tamam var ama sinyalimi de verdim.
Ben, ama ben senin soluna geçtikten sonra sen sinyal verdin.
Hayır, ben sinyali verdim, sen oradan sonra hızlandın. Güzel kardeşim.
Reis ben senin sinyalini göremem,
Her konuşma
Sen de bak
yanındayım ama.
keşke böyle olsa.
Kameram da var, açar gösteririm, sıkıntı yok.
Tamam, gösterirsin o zaman.
Hakkını helal et, problem yok. Cana gelmesin. Allah'a emanet. Şimdi görüntüyü şimdi izleteceğim size.
İzleyelim. Sıkıntıyı söylüyorum. Haklılık hukuken bakarsak ikisi de haksız. Burası çünkü tek çizgi. Sollanma yapılmaması gerekiyor. O da keşke sinyal ver, verseymiş. Yani verdim dedi de yalan söylemeseymiş. Sinyal yok ortada.
Bilmiyorum, ben de ben haklıyım yani bence. Sonuçta sollamaya çıkmışım. Bunlar olağan şeyler, tamam. Sinyal olabilir. Sinyalin olması ayna kontrolü yapmadan sola atlayacağı anlamına gelmiyor.
Haklı.
Önemli olan medenice çözebilmek.
Aynen.
Cana gelmesin, gerisi çok
Önemli olan bu. Medenice çözebilmek. Keşke her tartışma böyle bitse.